Bugün tedavimizin üçüncü gününe gidiyoruz, tamam? Hayır, otur. Tamam, otur. Otur biraz, baba seni sevsin. Sakın arabaya kusma bak, tamam mı? Sakın. Aferin. Otur orta, şimdi gelin yine sana ciğer yedireceğim. Söz. Gidip gelelim, sana yine ciğer yedireceğim, tamam? Aferin. Gel. Aa, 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 aa. Çık, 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 çık. Hayır, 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 hayır. Niye veterinerden mi korkuyorsun sen? Gel bakalım, geldik bak bak geldik bak bak. Bak neredeyiz? Pati pati veterinerdeyiz. Hayır. Bak veterinerden korkuyoruz biz. Gel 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 babacık gel. Gel benim güzel çocuğum gel. Hadi gel seni kucağıma alayım. Dur videoyu kapatayım, seni kucağıma alayım dur. Tamam. Tamam tamam şimdi bırak şimdi bunu ya. Aman sen. İşin gücün yalan dolan ya. İyileştiriyoruz işte seni. Aman. Yaktı mı o kadar? Yakar değil mi? Tamam tamam baba burada. Tamam tamam. Sen amcaya teşekkür etti. Amca sen beni iyileştirdin. Bak artık rahat nefes alıyorsun maymun, tamam. Bir tane de kuduz aşısı yapalım hocam. Yaptın mı?
Yok, onu daha sonra yapacağız.
Yapalım. Onunla çok temas halinde. Bir daha götür getir yapamam.
Uyuz için yaptım.
Evet.
Uyuz için yaptım. Kuduz daha sonra yaparız. Şimdi şimdi olmaz.
Kuduzu yani uyuzu yapalım da çünkü onunla çok şey e, temas halinde, en azından uyuz ondan buna bulaşmasın. Tamam. Gidelim mi bebek? Tamam tamam biraz sakinleş, dur amcaya para verelim de. Amcaya para verelim, çok borcumuz var, bize kızıyor diyor, para verin, ödemem var, ben sana kolaylık sağlıyorum. Öyle diyor işte amca. Bak benim oğlum kendisi gelip arabaya biniyor. Dur baba kapıyı açsın. Dur gel. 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 Burada burada araba burada gel gel. Gel araba burada gel. Gel. Bin bakalım arabaya. Bin. Bin. Bin benim akıllı çocuğum. Hayır oraya değil, yukarı. Yukarı çıkacaksın. Dur. Gel. Çık bakalım. Çık. Çık bakalım oğluşum. Çık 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 çık. Aferin. Aferin benim oğluşuma. Gel bakalım dükkana. Aferin. Tamam. Aferin, bitti işte bu kadar. Gel. Gel bakalım. Tamam bugün de bitti. Bugün de bitti. Tamam benim bebeğim. Tamam. Tamam ben teşekkür ederim. Kusmadığın için teşekkür ederim. Sağ ol benim bebeğime. Aferin. Bak dükkanı aç diyor. Ha. Dur dur. Dükkanı açayım onu da görsünler he. Bak şimdi dükkana. Su mu içeceksin? Su iç. Tamam. Su iç bakalım baba sana. Bak bir tane daha ciğerin vardı senin burada. Gel sana bu ciğeri de vereyim ben gel. Al al. Al ye. Yiyecek mi? Yemeyecek mi? Bu senin ama. Tamam yeme. Birazdan o zaman tamam bebeğim. Birazdan tamam. Biraz kendine gel sonra tamam. Aferin.